Selam arkadaşlar. Bana baharatlama geldi Gambler klası kullandığım için. Ve yine çiftçi olmak istiyorum. Çiftçi benim hayalim ya resmen. Bu oyunda çiftçilik benim hayalim. Çiftçiye uygun bir klas yok mu ya arkadaş? Bu klas ama daha çok sevdiğim bir klas. Bir de tavşan ayağı çıkarmaya çalışıyorum. Ben her gün tavşan ayağı çıkarmaya çalışırım. Abi adam aldı ya. Olsun ya, ben şansım iyi bu oyunda. O yüzden çıkarmaya çalışabiliriz. Aha demiştim arkadaşlar, şansım iyi. Bu ne ya? Civatayı ben ne yapayım? Bunu alırım. Burada ne var? Bunu almam. Bir metallikleri almayacağım bu arada. Gel ya sen buraya. Bir öl. Oha. Şunu da alalım. Takaslı kullanırız. Dur bir dakika ya, yanlış yaptık her şeyi. İlk önce şu. Ha. İlk önce şey kurt kürkünü aldım ki en birinci slota. İkinci slotta tavşan ayağı atalım. Sonrası kurt kürkünü atalım. Bu arada en sevdiğim eşyalardan biri bu olabilir ya. Hepsini çok seviyorum. Kurtlu geceler var ya. O zaman kurta arkamı dönüp şöyle el feneri yandırıp söndürüyorum ya. İyi oluyor. Oo. Bankam lan bu. Bankada soymaya geldim arkadaşlar. Kırdık kapıyı. Kırdık kapıyı. Eğlenceli ya banka. Banka gelmesi benim hoşuma geldi. Oyunda ve bankayı soymaya geldim. Tüm paraları çıkartın, verin bana. Paralar. Ya bir dur be adam. Allah. Ben hakkımı yiyor ya adam. Artırdı mı? Ya düşürmüş ya abi. Düşürmüş be. Evet, tüfeğim nerede? Mermi çıktı bana. Tüfeğim nerede? Alo. İp düşürüyor ya arkadaşlar. Bunu ikinci seviyeye getirirseniz şanssız yaver gidiyor. 60 şans bayağı iyi. 5'te kaç mı oldu ya? Bilmiyorum ya. 5'te 10'da 6'sı gibi düşünebilirsin. 10'da 6. O iyi iyi artırdı ve mızrak bayağı büyük arttırdı. Big upgrade. Aa bak, droplamaya da bu arada şey gelmiş. Aşınma ya şunu. O. İşte bak. Bak şöyle bırak dediğinizde aşağıda dropping yazıyor. Bakın. O da olduğu zaman bırakıyor. Çünkü bazen yanlışlıkla basıyoruz ya. Hatta ben bazen böyle basıyorum. Gidiyor.
Oha, kürk çıktı. Bunu bizimkileri götürüyor ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şanslıyız ya. Size söylemiştim şanslı olmayacağımı. Bırak ya bunu. Bir dakika, şunu aşınma. Tamam ya. 1, 2, 3. Dondurucu yapalım. Dondurucu ve raf için şey kalmadı. Ben çiftçi İyi. Ben farmer'ım arkadaş. Ya bu neden gözükmüyor? Hatta bu arada envanterime bu da geldiği için ya biraz kamp ateşini seviye atlatlarsanız ya. Ha, ben farmer'im, farmer. Arkadaşlar ben farmer'im, farmer. I am farmer. Ha, ben farmer'im ha. Farmer. Mesela ne versin bize, iyi çuval versin. Bir dakika ya. Buradan ne versin? Alabileceğimize mantık şey. Evet değil, iyi balta. Bir dakika şöyle. Hı. Ne oldu? Tüccar geldi tam ya. Küçük tüccar geldiğini ben bile biliyorum. Gidelim çocukları kurtaralım ya. Adam akıllı vardı, taktiği kullanıyor. Oo, helal lan. Vay akıllı seni. Aa, kurt evcilleştirebiliriz. 1, 2, 3. 4, bir dakika. Hı. 4 tane aldı. 2 tane kurt keseriz ya biz. Hatta dur bir dakika ya. Acıktım. Ben nasıl çiftçiyim ya. Ama crafting bence seviye atlatırsak ben her şeyi yaparım ha. Ben biliyorsunuz ben nasıl bir çiftçiydim eskiden. O akıllı. Buraya bak be. Şimdi bunu alfa kurtlara götürürsek. Vay akıllı seni. Bunu Beyze götüreceğim. Hatta al lan, ne yapıyorsun sen yap. Ha. Aa, ileride yer var aslında. Bir şundan şunu çıkartalım da. Aha. Abi, abilik, abilik, abilik. Keşke ben girmeseydim ya adama. Abi, abi, adam da ölüyor, ben de ölüyorum. Adam da ölüyor, ben de ölüyorum. Abi senin tüfeğin var. Neden kullanmıyorsun? Hep be. Dur da adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. <gasps> Abi vurdu, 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 vurdu. Lan silahını kessene. Ya kurt spawn oldu ya dibimde. Ya. Ya adamlar hiçbir şey oynamıyor. Bandajın var mı? Bandaj.
Adamı vursana. Ya ben nasıl çiftçiyim, öldüm. Ne olur bana yardım edin. Ne olur. Alo. Ya bütün lootlarım gitti ya. Peşimde kurt mu falan olur be. Adam alsın. Beni bıraksın. Ya bir dakika. Ben tek oynayacağım arkadaşlar. Bir yerinde Ormanda 99 geceyim. Siz bazılarınız benim 107 gün yaşadığıma inanmıyorsunuzdur. Şimdi bunun da kanıtı var bende elbette. Ben girmek istemiyorum yine. Bakın 107 gün. Üzerime bakarsanız görürsünüz. 107 gün. Ve klaslarım da var. Bak bir klas, iki klas ve benim aldığım klas 3 klas. Aha. Şuradan çıkamıyorum. Belki birisi 5 kişilik yer oluşturmuştur. Bir ben gireceğim buraya. 5 kişilik oluşturacağım. 5 kişi oluştur, girelim hepimiz. Aha. Aha. 107 gün ha. Bak beni aranıza alın. Aranıza almayanı öldürürüm ha. 107 günüm. Arkadaşlar insanlar beni de aralarına alıyorlar. 107 gün olduğumuz için. Kendimle gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum yani. Gurur duyuyorum. Hı. Sadece crafting bench'i 3. seviyeye getirmek benim bütün işlerimi halledebilir. Bak, balta ile hepimizin ilk yapacağı şey ağaç kırmaktır. Evet, bunu yapıyoruz biz de. Hepimiz bunu yapıyoruz. <laughs> Hayır ya, neden yapıyorsun? Sen kır. Ben bir tane odun alırsam yeter. Aha, 3 tane odun da aldım. Ne? La bu taktik böyle değil mi? Nasıl böyle? Baharatlama geldi ya yine. Baharatlama ne ya arkadaş? Hep bu geliyor. Baharatlama daha demin de baharatlama gelmişti. Şimdi baharatlama geldi. Burada ne var? Dut yapabileceğimiz. Radyoya al. Bir de kömür var. Adama iyi balta çıktı şansa. Ben de çıkar mı o? İyi balta vermedi. <gasps> Bana daha iyisi çıktı. Artırdı ya. İyi ya, helal. Artırdı. Baharatlamaya hala çiftliğimiz olunca kullanırız. Abi kurt neden geziyor? O kurttan kürk çıksın, ben alırım. Bari benim şansım yaver ya. Zaten ben... Dur bir dakika. He.
Aha. Bir tane kömürümüz de var. Kamp ateşi küçük zaten. Kömür atalım mı istersen? Aha, yemeklere bak. Yemeklere. Kötü oynayan yemek topluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ki kötü oynayan yemek topluyor. Ve biz ne yapalım? Şurada el feneri çıkıyor. Bunların daha başka bir renklisi var. Oraya giderseniz oradan sandık çıkıyor. Buradan el feneri çıkıyor. Lan ne oldu, çıkamadım. Burası nasıl bir yapı ya? Ne amaçla yapmışlar? Aha. Hayır ya. Sanırım en sevdiğim evden ya çıktı. Aslında birisini keseriz de. Hepsi riskli. Hepsi. Bende var ya kürk. Şimdi arkadaşlar. Son biraz geçsin zaman kurt evcilleştireceğim. Her çiftçinin bir kurdu. Burada bayağı kömür çıkıyor. Toplamışlar sağ olsunlar. Klasa bir seviye atlatalım da. Klasa seviye atlattığınız zaman bu klas aşırı güçlü oluyor. Sadece oha ne? Tüfek mi çıktı? Nerede? Heh. Tüfek çıktı ya. Oha be. Tüfeğimiz var, mızrağı çıkmadı. Bir tek mermi var. Yani tavşan kesmemiz lazım. Tavşan. Etrafta inşa etti. Tavşan bulabilirsek ha. Biraz da eski balta biraz şey oluyor ya. Sanki iyi baltayla alfa kurt kesmek gibi oluyor. Tekte çıkardık arkadaşlar. Ben size söylemiştim ya. Benim şansım iyi. Görüyorsunuz. Yani inanmıyorsunuz da şimdi inanacaksın. Dur bir dakika. Altı şey. Şuna al. Aa, tüfek de getirmişler. Alın tüfek. Tüfek kimse de yoksa işte şöyle. Judy. Bak oyun oynayın ha. Judy kim ya? Allah aşkına ben ne diyeyim? Oha, oha bismillah, bu ne? Galiba adamlar da şanslıymış. Aha, helal. Yatağı yapılar ve bebek kurtarıldı. Pusula. Abi. Ya keşke pusula falan yapmasaydım.
Keşke diğer yatağı da yapsaydım. Bayağı güneş olsaydı. Nerede adam? Tamam, biliyoruz ki tüccar geldi. Ve neyi seçebiliriz? Ya en mantıklı şey mızrak şuradan alabildiğiniz. Ya bu ne? Yazı gitmiyor Türk tüccarı. Olsun ya. Olsun. Bugün Türk tüccarı geldi. Biliyoruz zaten. Şurada bir sandık olmalı. Aslında bayağı şey var ya. Kurt evcilleştirebiliriz. Bayağı şey var. 2 4. Harbiden bayağı varmış ha. 4 tane çıktı. Bugün en fazla amacımız sandık açma. İyi balta çıktı. İyi upgrade oldu. Bu sandıktan iyi balta çıkabiliyordu ya, ben bileyim. Zekimde bir tane tavşan keseceğim. Mızrak en oyunun arkadaşlar bu arada mızrak oyunun en iyi baltası var ya, ondan bile daha fazla vuruyor. Size söyleyeyim. Ve o zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.